Ah, kendimi çok kötü hissediyorum. Aha, uyanıyor patron. Ah, bu ses. Bu da kim? Abi dedim ya sana patron. Bak bu bir kaplumbağa ama insan karışımı. Baksana tipine. Ben de görüyorum. Yosunlar sizi kaplıyor efendim. Evet, benim adım Remy. Benim adım da Terry. Remy, Terry. Evet, çok benziyoruz değil mi? Remy, Terry, değil mi? Ama üçüncü kardeşimiz öldü. Poppy Playtime'da öldü. Hani şu sarı adam var ya, o. Şimdi sana laboratuvarda bir şeyler yapacağız. Sadece bizi dinle. Şimdi sus, anlatma bana. Tamam patronum. Hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaç, kaç. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Ah. Tamam. Kaplumbağalar da arada sırada nefes alır arkadaşlar. Oo, dondum. Arkadaşlar biz bu kar mevsimini ne yapacağız? Dört gündür devam ediyor. Oh. Oh, donuyorum, donuyorum. Üstüme biraz kıyafet giyinmem lazım. Oh. Oh, çok üşüyorum. No. Sulu kar yağıyor arkadaşlar. Evimi de adamlar bastı. Ne yapacağım arkadaşlar ben? Nerede yaşayacağım ben? Kara ne oluyor? Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Ha. Bunlara gelince kar bitiyor. Kar niye buralara gelemiyor ama neyse arkadaşlar. Efendim. Ha tamam. Hı. Efendim. Ha tamam. Hı.
Efendim. Ha, efendim boyum. Ee, ben bir günlük sadece bedava abi ne olur. Vallahi evim yıkıldı, fakir kaldım. Bak sana üstümdeki bu kıyafetleri veririm, tamam mı? Hmm, onlar yani bir bin T L eder. Olur olur, tamam. Al abi al. Al. Tamam, senin numaran beş numara zaten şey yapmışsın. Tamam abi. Hı, Speardart'ın odasına gidiyoruz arkadaşlar. Oo, Speardart'ın odası da harika. Harika. Biraz Minecraft'ta hayatta kalmayı öğreneceğim arkadaşlar. Böyle olmaz ki. Yani Minecraft'ta hayatta kalmayı bilmiyorsan sen Minecraft oynayamazsın. Şimdi sırası değil arkadaşlar. Bir saniye, bu ne? Ha. Burada dolap var. Dolap açılmıyor. Çok kötü bir neden. Ee, galiba yok etmeye üşenmiş, oraya koymuş. Neyse arkadaşlar. Yağmur bitene kadar burada kalacağım. Yağmur biter. Yağmur bitti mi acaba? Bakayım. Bitmiş, bitti. Bitti. Bitti, vallahi bitti. Bitti, bitti. Bitti. Tamam, gidebilirsin. Hadi yürü git. Tamam, gidiyorum. Merhaba küçük domuzcuk. Hemen gecenin kör olmadan gidelim arkadaşlar. Bu kanatlarla da çok da yüzemiyorum. Ağırlık yapıyor. Aa, aa. Koş, koş. Aa, hadi artık. Aa. O adamları öldürmeye gidiyorum. Kapılar hala kapandı. Aa, aa. Hey, ne yapıyorsun? Hey, hey, aa, aa. Ah, çok korktum. Emmi sana bir şey yaptılar mı? Yok. Yok, yaşlandım aga. Tamam emmi. A, a, e, arkadaşlarım bu yaşlandı. Biz de çok televizyon izlemeyelim. Şu mezarı da kıralım artık ya. Zaten panda hırsızdı arkadaşlar. Neyse. Biz yeni bir arkadaş buluruz kendimize. Ah.
Böyle olmayacak. Oh, ne çok canım varmış be. Maşallah maşallah. Hayır. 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 Yavaş düş. Yavaş kontrolde düşüş. Ayda gibi hissediyorum kendimi. Oo. Arkadaşlar, burası neresi? Lo? Oo. Ekran karanlık. Karanlıklaştı. Söylemiyorum. Beyler, benim buradan çıkmam lazım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bugün ben çok eğlendim. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.